Bu tartışmalı The Economist'in seçim anketine. Twitter'da çok ilginç şeyler oluyor. Onu size bir kere bir söyleyeyim. E, bu ilginç şeylerin olmasını çok, çok da garipsemiyorum. Yani bu böyle şeyler hep oluyor. Hep paylaşılıyor. The Economist önemli bir böyle şey, e, dergi. Ekonomi dergisi ve bir rapor hazırlıyorlar. Bu raporda işte seçim anketi paylaşıyorlar vesaire. Sonrasında bir olay şöyle başlıyor benim gördüğüm kadarıyla. Twitter'da bir tweet kullanıcısı, Umay diye bir tweet kullanıcısı şöyle bir şey paylaşıyor. Şöyle bir The Economist'e ait olduğunu iddia ettiği bir görsel paylaşıyor. Ve şöyle söylüyor, diyor ki kehanetleriyle ünlü ve dünyanın en prestijli ekonomi dergisi The Economist aboneleriyle yüz altı sayfalık Türkiye seçimleriyle ilgili yaptığı araştırmayı paylaştı. Araştırmada seksen bir ilde yapılan anket dikkat çekti. Ankete göre AK Parti yirmi yedi virgül iki, C H P yirmi yedi virgül bir, Memleket Partisi sekiz virgül dokuz, Zafer Partisi sekiz virgül altı, Yeşil Sol Parti yedi virgül dört, İyi Parti yok <laughs> yani yok gibi bir şey. Neyse, bu Twitter'daki bu paylaşılan görselden sonra görmüş olduğunuz iktidara yakın olan, yakın diyebileceğimiz bir sürü işte böyle şey, e, medya yayın organı bunları paylaşmaya başladı. İşte Türkiye'deki seçimi Erdoğan kazanacak, Erdoğan fark atacak, seçimdeki seçimi Erdoğan kazanacak falan e, diye böyle anketler paylaşılmaya başlandı. Sonra tabii şimdi The Economist bunları nasıl paylaşıyor raporu? İngilizce paylaşıyor. Şimdi İngilizce paylaştığı zaman da vatandaş gidip bunu teyit edemiyor. Bakamıyor yani, arkadaş burada ne yazmış, ne var? Bu rapora bakalım. Bir de şimdi The Economist'in o raporuna baktığınız zaman üyelik vesaire bir sürü şey istiyor. Bir de İngilizce üzerine. Yani bu konuyla alakalı şey yapmak çok kolay. Kafana göre yazarsın yani. The Economist yaptı bunu dersin, geçersin. Peki bu işin gerçeği nedir? Bu işin gerçek kısmı nedir? Ona bir bakmak lazım. Bu işin gerçek kısmı şu. E, bununla alakalı e, teyit nokta org bir teyit yapmış, kaynaklarını açıklamış. Açık kaynaklarla başka Twitter'da da farklı kaynaklarda açıklamış. Bu raporu indirip inceliyorlar. Bu raporda işte ne yazıyor kardeşim, gerçekten işte böyle midir? Erdoğan farklı kazanıyor mu? Zafer Partisi'nin oyu yüzde sekiz, Memleket Partisi'nin oyu yüzde sekiz diye mi paylaşılıyor? Az önce paylaştığım anket sonucuna göre. E, şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Anketin İngilizcesini çevirip baktıklarında e, kurum ülkeler hakkında birçok rapor hazırlıyor. Yani bir tek Türkiye'ye özel değil, birçok ülke hakkında raporlar hazırlıyor. Türkiye ile ilgili raporda ise seçime etki edecek Deprem, ekonomi gibi birçok konunun detayına değinilmiş. Rapora göre mevcut Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın seçimi ya dar bir farkla kazanabileceği ya da tartışmalı bir şekilde kazanabileceği belirtilmiş. Ancak AK Parti'nin parlamento çoğunluğu kaybedeceği de söylenilmiş. Bunların yanı sıra Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili de bazı öngörüler belirtilmiş. Buna göre Kılıçdaroğlu anketlerde önde ve bu yüzden Erdoğan'ın yirmi yıllık iktidarının bitmesi olası senaryolardan biri. Bu konuda, bu konuyla ilgili raporda tam olarak şu cümle kullanılmış diye o, o paylaşılan cümleyi de şöyle bir şey yapayım. İşte bu rapor bu yani. Bakın rapordaki üst kısmında İngilizce detay, alt kısmında da Türkçe'ye çevrilmiş. Ancak ana muhalefet adayı Kemal Kılıçdaroğlu şu anda anketlerde önde ve Recep Tayyip Erdoğan'ın yaklaşık yirmi yıllık yönetiminden sonra yeni, yenilme riski yüksek diye bir detay paylaşmışlar. Gerçek rapor içerisindeki detay bu. Ve e, sonra şöyle bir şey var. O da çok ilginç. The Economist'in az önce görmüş olduğunuz şu değil, şu görsel değil. Böyle bir görsel yok zaten yani. Bu görseli topluyorsunuz, rakamlar falan da uyuşmuyor. Paylaştıkları görsel bu. Ana rapordaki, gerçek rapordaki görsel bu. Fakat görseldeki kaynak kaynağı şöyle bir göstereyim size. Kaynakta da şu kısma bakın, sol alt kısmında Metropol. Yani adamlar bu raporu hazırlarken Metropol'ü kaynak edinmişler zaten. Bizdeki anket şirketini kaynak edinmişler. Ve bu anket şirketine göre Kılıçdaroğlu'nun oy oranını paylaşmışlar. Bunu zaten Metropol de paylaşmıştı. Neyse, devam edelim. Bir tek Metropol'ü paylaşmamışlar. Aynı zamanda Türkiye raporunun e, paylaştığı verileri de, işte H D P ile alakalı verileri vesaire de, diğer seçmenlerle ilgili verileri de paylaşmışlar. Ama ne hikmetse, ne hikmetse böyle bir anket yok raporun içerisinde. Şöyle bir görsel yok. Zaten bu görseli paylaşan arkadaş herhangi bir link de bırakmıyor. İşte arkadaşlar kaynak burası, girin bu kaynaktan bakın. Bu link karşısında Economist'in işte bu verisini paylaşın diye bir şey de yok. Ee, burada raporun içerisinde, raporda, raporda paylaşımda bahsedilen, şu görmüş olduğunuz paylaşımda bahsedilen, biraz uzun bir mesele ama anlatayım yani, çünkü bunlar niye yapılıyor yani bu meseleler anlamaya çalışıyoruz. Paylaşımda bahsedilen Memleket Partisi'nin yüzde sekiz virgül dokuz, Zafer Partisi gibi işte Zafer Partisi'nin sekiz virgül altılık oy oranı olduğu bir ankette, yani böyle bir anket raporda yok. Bunu anlatıyor. Böyle bir şey de yok. Kullanılan paylaşım, işte bu May'ın paylaştığı paylaşımda görselin de kaynağı The Economist olarak belirtilmiş olsa da The Economist'te böyle bir görsel de kullanılmamış. Ee, bu teyit nokta org konuyla ilgili Economist'in E, Economist Unit'e ulaşıyor ve açık kaynaklardan erişilebilen dokuz sayfalık araştırma dışında bir rapor olup olmadık, olmadığını soruyorlar. Gelen yanıtta raporun dokuz sayfalık olduğu ve yüz altı sayfalık başka bir çalışma olmadığı belirtiliyor. Şimdi bu kaynak nasıl paylaşılıyor? Bu arkadaş yazmış ya buraya. yüz altı sayfalık rapor yayınladılar. İşte bu rapora göre işte seçim sonucu böyle olacak. Memleket Partisi sekiz virgül dokuz, Zafer Partisi sekiz virgül altı falan diye. E, bu arkadaşın sonrasında hızını alamamış. İktidara yakın yayın organları işte bunları hemen hızlı hızlı girmişler falan. Ama bu, bu ekonomistin yetkililerine falan sorulduğu zaman onlar diyor ki yok kardeşim biz dokuz sayfa yayınladık. Kaynak olarak da Metropol'ü aldık. Türkiye raporunu aldık. Böyle bir sonuç yok. Özetle böyle bir e, anket deryası paylaşılıyor. Bunlar çok yapılıyor seçim dönemlerinde ama teyit etmek lazım. Birisi bunu paylaştığı zaman şunu sorun. Kaynak neresi? Şimdi bu şekilde değil ama şu şekilde değil. Buraya mesela bir link bıraksın ya da alt kısma bir link bıraksın, versin o linki ki vatandaş ona girsin baksın yani. E, İngilizce zaten anlaşılmıyor, edilmiyor. E, yazılır, çizilir. Yani burada İyi Parti yok yani bakıldığında. İyi Parti yedi virgül bir falan görünüyor. E, işte Memleket, Zafer Partisi İyi Parti'den çok fazla oy alıyor diye. Neyse, böyle bir sonuç. Anket The Economist'in tartışmalı seçim anketinin perde arkası da birazcık böyle. Onu ifade etmiş olalım. Ee, şimdi gelin seçimlerde Google meselesi önemli. Biliyorsunuz Google'la alakalı çok araştırma yapılıyor ve e, bu araştırmalarda biz neler aratıyor, aratıyoruz ona bir bakalım. Ee, şöyle bir şey var, onu bulmaya çalışıyorum. Heh, buldum. Google'da paylaşılan en çok aranan sorular neymiş? Yani vatandaş Google'a giriyor, en çok neyi soruyor? Şimdi bu neyi merak ediyoruz? Yani seçime gittiğimiz bu dönemde en çok neyi merak ediyoruz? İlk başta seçim ne zaman diye sorusu çıkıyor. Sonrasında seçim adayları kimler? Seçim pusulası nasıl? Partilerin beyannameleri ve bildirgelerinde neler var? Seçmen kağıtları seçmenlere kim verir? E, D'Hondt sistemi nedir? Bu önemli mesela, bu D'Hondt sisteminin ne olduğunu sorgulamaları vatandaşların güzel. Çünkü yani neye nasıl oy verecekleriyle ilgili önemli bir bilgi sunar karşınıza. Seçim anketleri ne gösteriyor diye bunlar sorulmuş. Vallahi bu D'Hondt sistemiyle alakalı da e, tartışılan birkaç tane konu var. Kısaca bir değinip sonra bu Vedat Bilgin'in açıklamasına geçeceğim. Kısaca değineceğim konu şu. Arkadaş bakın, yani vatandaşı böyle seçim içeri, seçimin içerisindeki seçim yasası değişmiş. D'Hondt sistemi diye bir sistem var. Ortak liste diye bir mesele var. Bunları anlatmadan, açıklamadan, manipüle ederek, çarpıtarak, yok o aday listesine bu koyulmuş, yok şu aday listesine bu koyulmuş, yok bu bu partinin adayı falan diye anlatarak bence seçmenlerin çok kafasını karıştırıyorlar. Çoğu kişi daha seçimin birinci turda mı biteceğini, ikinci turda nasıl biteceğini bilmiyor.
Bu da biraz da fırsat bilinerek Muharrem İnce'ydi. Sinan Oğan da bu nokta, yani Sinan Oğan için bir şey diyemiyorum ama Muharrem İnce bu konulara çok girmiyor yani. Hani işte D'Hondt sistemiymiş, seçim birinci turmuş, ikinci turmuş, elli artı bir neymiş falan, bunları çok anlatmıyorlar. Sonra mesela bu ortak liste meselesinin ne kadar önemli olduğunu, D'Hondt sistemine göre ne kadar önemli olduğunu, yani an, çok basit bir şey söyleyeyim. Bir parti düşünün. Bir de ortağı var. Bir ilde seçime giriyorlar. Toplamda almışlar altmış bin oy. Normal şartlarda bu iki parti beraber seçime girseler iki milletvekili çıkaracaklar ama bir parti kırk bin alıyor, bir parti yirmi bin alıyor. Ayrı ayrı girdikleri için bir milletvekili çıkarıyorlar. Ya bunda anlaşılmayacak bir şey yok ki. O yüzden ortak liste yapıp ortak listeyle giriyorlar. Bunu bir türlü anlatmıyorlar. Yani bu kısmından bir böyle birileri kaçıyor sürekli. Milletin kafasını da karıştırıyorlar. Bu arada ortak listede bu muhalefetin de yaptığı bir şey de değil yani. Muhalefet de tuttu hadi arkadaş böyle bir seçim yasası yapalım demedi. El mahkum. Parlamentoda çok olmak istiyorsan bunu yapmak zorundasın. Bugün tipe gösterilen tepki, onların dışında işte İYİ Parti'ye, C H P'ye gidin kardeşim daha fazla yerde ortak yerde çıkın, ortak listede girin diye gösterilen tepki. Sonra M H P niye ayrı listeden girdi? Bunun ne kadar önemli olduğunu size anlattık. Nasıl bir milletvekili kaybına yol açabileceğini anlattık. Bu seçim yasasının sürekli değişmesi ve e, bu noktada da vatandaşın tam olaylara hakim olamamasında ben kullandıklarını düşünüyorum. Az önce The Economist'le ilgili araştırmayı nasıl böyle yayıp bunun üzerinden konuştuklarıyla, konuştuklarıyla bağlantılı olduğu gibi.